Bismillahirrahmanirrahim. Sarf kitabımızın beşinci dersiyle tekrar birlikteyiz. İnşallah bu dersimizde mastar konusunu başka bir açıdan görmeye devam edeceğiz. Mastarul merre ve mastarul hey'e konularını inşallah bu güzel dersimizde anlamaya gayret edeceğiz. Öncelikle şu tablomuza şöyle bir bakalım. Bunlar tabii ki daha önceden öğrenmiş olduğumuz bilgiler. Nasara fiili mazi yardım etti. Yensuru fiili muzari yardım ediyor. Nasran bir önceki dersimizde mastar gayrimimi yardım etmek. Nasirun ismi fail yardım eden. Mansurun ismi meful yardım edilen. Lem yensur fiili muzari cehdi mutlak yardım etmedim. Lemme yensur fiili muzari cehdi müstagrak henüz yardım etmedim. Ma yensuru fiili muzari nefi hal yardım etmiyor. La yensuru fiili muzari nefi istikbal yardım etmeyecek. Len yensura fiili muzari tekidi nefi istikbal asla yardım etmeyecek. Liyensur emri gayip yardım etsin. La yensur nehyi gayip yardım etmesin. Unsur emri hazır yardım et. La tensur nehyi hazır yardım etme. Mansarun ismu zaman ismu mekan mastar mimi yardım edecek zaman yardım edecek mekan yardım etmek. Minsarun ismu alet yardım edici alet anlamında. Bunların hepsinin konularını işledik. Bugünkü dersimizde nasreten ve nisratenle alakalı. Nasraten mastar binai merre manası bir kere yardım etmek. Nisraten mastar binai nev'i manası bir nevi yardım etmek. Yani bir türlü yardım etmek, bir çeşit yardım etmek anlamında. Burayı bir kere daha tekrar edelim. Bugünkü dersimizin konusu nasraten mastar binayı merre bir kere yardım etmek, nisraten mastar binayı nev'i bir türlü yardım etmek anlamında bu ikisini kullanacağız. Nasraten ve nisraten kalıplarını. Şimdi bu ikisinin çekimlerine bakalım. Nasraten dediğimiz gibi bir kere yardım etmek ve nisraten de bir türlü yardım etmek. Nasraten, nasratani, nasratun, nisraten, nisratani, nisratun olacak. Çekimleri gayet kolay. Nasraten, nasratani, nasratun, nisraten, nisratani, nisratun olacak. Tabii ki nasratani ve nisratani merfu müsenna sigaları duruma göre mansup ve mecru hallerde nasrateyni ve nisrateyni haline bürünecekler.
Şimdi örnek cümlelerimize bakarak konuyu birazcık daha anlayalım. Vekafel muallimu, öğretmen durdu. Vifkatel gadibi, yani sinirli kişinin duruşuyla durdu. Buradaki duruşumuzun türü vikfeten. Celesel ceddu, dede oturdu. Cilseten mürihaten, yani rahat bir oturuş, oturuşla oturdu. Yine cilseten burada kullanılmış. Meşe el mudiru mişyetel mütekebbir. Müdür kibirlinin yürüyüşüyle yürüdü. Mişyete yine burada kullanılmış. Bakın bunların hepsi nisraten kalıbı. Vikfeten, cilseten, mişyeten. Bunların tenvinleri neden düştü? Çünkü muzaaf olduklarından dolayı. Şimdi nasraten kalıbımıza bakalım. Bir kere anlamında binayı merre. Sarakal veledu, çocuk çığlık attı, bağırdı. Serhaten, bir kere çığlık atmakla. Eşarel maridu, hasta işaret etti. İşareten vahideten, bir kere işaret etmekle. Rake'al musalli, namaz kılan rükû yaptı. Rek'aten, bir kere. Evet, buradaki serhaten, işareten ve rek'aten bunların hepsi ne olacak sayın hocalarım? Mastar binayı merre olacaklar. Nasreten kalıbından gelecekler. Örneklerimiz bu şekilde. Sağ taraf nisreten, sol taraf nasreten kalıbından kullanılmış burada. Şimdi gelelim kaidemize. Evvelen ilk olarak mastarı merreyi öğreneceğiz. İsmun yusagu, çekilen bir isimdir. Liddelaleti ala hudusul fi'li merreten vahideten. Yani fiilin meydana gelmesinin bir kere olduğuna delalet etmesi için çekilen, sigalaştırılan bir isimdir mastarı merre. Peki üç harfli fiillerde, dört harfli fiillerde bunu nasıl çekeceğiz? Kitabımız bize onu da öğretecek. Ve yusagu minel fi'li sülasi ala vezni fe'aleten. Sülasi fiillerde, yani üç harfli fiillerde fe'aleten vezninde çekilir. Ne gibi? Darebe darbeten, nasara nasreten, gatele katleten, zehebe zehbeten gibi. Ve yusagu min gayri sülasi, üç harfli olmayan fiillerde ise ala veznil masdarı tabi'i. Yani o dört harfli, beş, altı ya da altı harfli, dört, beş ya da altı harfli fiilin tabi'i mastarının vezninde sadece sonuna t eklenerek yapılır. Ne gibi? Ekreme mastarı neydi? İkramen. Mastarı merresi de ikrameten. Bakın sonuna t getirdik. İstefheme mastarı ne? İstifhamen. T getirdik istifhameten. Bu da onun mastarı merresi oldu sayın hocalar. Bu kadar basit bakın.
Üçüncü bir kural. Ve izâ kâne mastarul fi'li maktumen bitâin. Eğer fiilimizin mastarı, yani mastarı merresi T ile biterse, nasıl bir T? Yuvarlak bir T ile biterse, vasafnâhu bi kelimetin tedullu alel aded. Biz o zaman onu sayıya delalet etmesi için bir kelimeyle sıfatlarız onu. O da hangi kelime? Vahide kelimesi gibi. Ne gibi örneğimize bakalım. Eşara işareten, bakın işareten yuvarlak T ile bitti. Onun yanına bir de vahideten ekleyeceğiz. Yani işareten vahideteni kullanacağız. Evet, eşare yuşiru işareten örneğinde olduğu gibi sayın hocalar. Şimdi bu mastarul merrenin çekimiydi. Yani nasreten kalıbının çekimiydi. Dedik ki üç harfli fiillerde fe'leten kalıbını kullanacağız mastarı merre için. dört, beş, altı harfli fiillerin mastarı merresini yaparken normal bir şekilde onların tabii mastarlarını çekeceğiz. Yanına sadece T ekleyerek mastarı merrelerine ulaşmış olacağız Allah'ın izniyle. Şimdi bir de dersimizin diğer bir konusu mastarı hey'e konusu bildiğiniz gibi. Yani binai nev'i nisreten kalıbı, fi'leten kalıbı yani. Nedir bu? İsmun yedullu ala heyeti hudusil fi'li ve nev'ihi. Yani fiilin meydana gelmesinin durumuna ve çeşidine delalet eden mastar. Ve la yusagu çekilmez illa mine thulâthiyyi ala vezni fi'letun. Sadece sülasilerin mastarul heyesi olur diyor kitabımız ve o da fi'letun kalıbında çekilir. Ne gibi? Celese cilseten, vekafe vikveten, işte darebe dırbeten, ketebe kitbeten gibi sayın hocalar. Demek ki dört, beş, altı harfli fiillerin mastarul heyeleri olmuyor Arapçada. Sadece üç harfli fiillerin oluyor. O da fi'leten kalıbı bunun için kullanacağımız kalıp Arapçada. Çok zor bir ders değil. Yani diğer derslere nazaran kolay bir dersimiz var. Sadece fe'leten ve fi'leten ayrımını yapmamız lazım. Bir kere olduğunu söylemek için fe'leten, bir türlü olduğunu söylemek için fi'leteni kullanacağız. Şimdi birinci alıştırmadayız. Buradaki boşluklara gelen fiillerin mastaru merrelerini yapacağız. Yani fe'leten kalıplarını. Bir kere olduğunu belirtmek için bakalım. Sarakal cerihu minel elemi, cerih yaralı, yaralı acıdan dolayı seraka bağırdı. Serhaten aliyeten, yüksek bir bağırmayla. Bakın burada serakatan serhateni kullandık. Hecemel cunudu alel e'dai, yani ordu düşmana karşı hücum etti. Heceme hecmeten, bir kere bir kere hücum etti. Sehakathum ve onları ezdi. Sehakathum onları ezdi anlamında kullanacağız. Hecemeden hecmeteni yakaladık. Saha Abdullahi, Saha, şimdi saha sözlükten baktığım zaman yardı anlamına ulaştım ben. Saha Abdullahi sayhaten vahideten, yani bir kere yarmakla yardım. Savhaten düzeltelim. Sayhaten değil savhaten. Saha Abdullahi savhaten. Dalebel meridu, hasta istedi. Ne istedi? Şeribe şerbeten. Bir kere içmek istedi. Minel mâi sudan bir kere. Şimdi bu mastarı merrenin bir kere anlamı olduğunu unutmayalım. Kale Aliyun, Ali dedi ki, ne dedi? Kale kavleten. Kavleten sadikaten. Yani bir kere söyle, do, e, kale Aliyun kavleten. Yani bir kere söylemek istedi sadikaten, doğru bir şeyi. Hâzihi, şimdi da'ane bıçakladı. Da'ane da'neten. Hâzihi da'neten. Bu bir kere bıçaklamaktır. Yestehikkuhel aduvu, düşmanın hak ettiği. Meseher racülü, adam sildi. Meseha sildi. Dem'atel yetim, yani yetimin gözyaşını sildi. Meshaten, bir kere silmekle. Mesaha meshaten, da'ane da'neten, kale kavleten, şeribe şerbeten, saha savhaten, heceme hecmeten olacak sayın hocalar. İkinci alıştırmamız, şimdi gayrı sülasi olan fiiller var. Yani üç harften baş fazla olan fiiller var. Bunların mastarı merrelerini getireceğiz. Bunun için ne yapıyorduk? Normal mastarlarını normal mastarlarının sonuna bir de t getiriyorduk. Bakalım. Kebberen nasu bin nasri, yani bin nasri zaferle insanlar tekbir getirdi. Kebbere yukebbiru tekbiran, bunun mastarı mastarı merresi de tekbiraten, yani tekbiraten vahideten, bir kere tekbir getirmekle. İntalakat tairu, yani kuş gitti, kuş göç etti. Şimdi intalaka yantakilu, e, intaka, intalaka yantaliku intilakan, bunun mastarı intilakaten, yani bir kere gitmekle, intik, intilakaten. Sellemel musalli, namaz kılan selam verdi. Selleme yusellimu teslimen, teslimeten olacak. Teslimeten bir kere selam vermekle selam verdi. Ve harece mines salati, ve namazdan çıktı. İbtesemel faizu, İbteseme gülümsedi. El faizu, kazanan kimse gülümsedi. Şimdi ibteseme yebtesimu ibtisamun, bunun mastarı ibtisameten diyeceğiz. İbtisameten, bir kere gülümseyerek, minel ferahi, sevinçten. İntekamel mazlumu mine zalimi, mazlum zalimden intikam aldı. İntekeme yentakimu intikameten.
İntikamun T ekleyeceğiz. İntikameten olacak. Bir kere intikam almakla. Ekfele kilitledi. Elbabu el ebu baba elbabe kapıyı kilitledi. Ekfele ikramen ikfalen ikfaleten. İkfaleten bir kere kitlemekle ba'del huruci çıktıktan sonra. Hellelen nasu yani insanlar tezahürat etti. Hellele tezahürat etti. Bu hangi kalıptan? Ferraha yuferrihu tefrihan. Hellele yuhellilu tehlilen olacak. Bir de T ekleyeceğiz. Tehlileten. Te, bir kere tezahürat ettiler. İndemâ semi'ul habera. Haberi duydukları zaman. Şimdi gelelim üçüncü alıştırmamıza. Hati masadiral merra minel ef'alu thulâsi. Bu üç harfli e, fiillerin mastarı merrelerini getireceğiz. Yani nasreten kalıplarını ve onları cümle içinde kullanacağız. Örnekte olduğu gibi bakalım. Dea fiili bize verilmiş. E, Dea'nın mastarı merrası da'veten olacak. Çağırmak yani. Dea er-racülü daveten vahideten. Seraka serkaten olacak. Çalmak yani bir kere çalmak. Rebiha rebhaten bir kere kazanmak. Ehaze ehzeten bir kere almak. Rameye ramyeten bir kere atmak. Nazara nazreten bir kere bakmak. Fetaha fethaten bir kere açmak. Mesela bunlara ne diyelim? E, Seraka ellissu serkaten. Rebiha ettaciru rebhaten. Ehazel muallimu el hediyete ehzeten. Rame ne diyelim? Rame el-laibu el-kurrate Rame el-laibu el-kurrate ramyeten. Nazara Nazara muallimun minen nafizeti nazraten. Fetaha fetaha yani fetaha Uthmanu el-babe fethaten diyebilirsiniz. Dördüncü alıştırmadayız. Bu sefer e, sülasi olmayan fiillerin mastarı merrelerini getireceğiz. Nasıl yaptığımızı hatırlıyorsunuz. Normal mastarın yanına sonuna bir T getireceğiz ve onları faydalı cümlede kullanın demiş. Örneklerimize bakalım. Ekame ikamet etti, kaldı anlamında. Ekamenin mastarı merresi ikameten olacak. İstiane yardım etti, yardımlaştı. Bunun da mastarı istianeten olacak. Ekamel musafiru ikameten vahideten, istianel muhtacu istianeten vahideten. Şimdi biz yapalım. İsteşara yani istişare etti. İsteşara yesteşiru istişaran isteşareten. İntekame yentekumu intikameten az önce yaptık bunu, intikam aldı. İstefade yestefidu istifadeten istifade etti.
Eade yu'idu iadeten, iade etmek, iadeten ve selleme yusellimu teslimeten, teslim etmek olacak. E, selam vermek, teslimeten. E, bunu daha az önce yine zaten öğren, e, örneğini işlemiştik sayın hocalar. Burayı da geçelim. Beşinci alıştırmadayız. Meyyiz mastaral merra min mastaril hey'e fil cümele. Şimdi gelen cümlelerin içerisinde mastaru merreler var. Yani nasreten kalıbı. Bir de mastarul hey'eler var. Nisreten kalıbı. Bunları birbirlerinden ayıracağız. Bakalım. Mastarul merrelere bir diyelim. En fazla zaten bu kullanılıyor. Mastarul hey'elere de iki diyelim. Celese Ahmedu cilsete zi'bi. Ahmet kurt oturuşuyla oturdu. Cilseten mastarul hey'e iki numara. Ferihal ebu, baba sevindi. Ferhaten bir kere sevindi. Ferhaten mastarul merre bir numara. Darabe şurtiyyu ellissa, polis hırsıza vurdu. Darbeten bir kere vurdu. Mastarul merre bir numara. Deavtu Rabbi, Rabbime dua ettim. Daveten vahideten bir kere dua ettim. Daveten yine mastarul merre bir numara. Mâtel mücahidu, yani savaşan Müslüman öldü. Miteten kerimeten, yani güzel bir ölümle, cömert bir ölümle. E burada miteten mastarul hey'e, yani cömertin ölüşü gibi öldü. Da'anel cundiyyu el yahudiyye, asker Yahudi'yi da'ane bıçakladı. Da'neten bir kere bıçakladı. Mastarul merre. Ehazel validu biyedi ibnihim. Baba çocuğunun elini tuttu. İhzeten kaviyeten, güçlü bir tutuşla. Bu da mastarul hey'e. Rakeda sariku. Rakeda koştu. Es-sariku e, hırsız koştu. Rikdetel haif, yani korkağın koşuşuyla koştu. Rikaten yine burada mastarul heyye olacak sayın hocalar. Bakın gayet güzel ve hoş bir alıştırma. Et-tedribu sadisu, altıncı alıştırma. Uktub hamse kelimatin tekunu mastaral merre. Şimdi mastarul merre olan beş kelime ve mastarul heyye olan beş kelime yazacağız. Deneyelim mi? Deneyelim. Mesela nazraten, celseten, fethaten, başka ne olabilir? Nazraten, sem'aten, bunların hepsi mastarul mer'e. Bir de mastarul heyye deneyelim. Ee, nizratel aduvi, düşmanın bakışı. Düşmanın bakışı gibi. Nizratel aduvi. Ya da e, ne diyelim?
Ne olabilir? Ee, sim'atel muallimi, öğretmenin duyuşu. Sim'atel muallim. Ya da e, zihbetel aduvi, düşmanın gidişi olabilir. E, mesela oturuşu diyelim. E, an, e, anne otur, baba oturuşu diyelim mesela. Cilsetel ebi diyebiliriz mesela. Bunların üzerinde biraz düşünelim. Kendi cümlelerimizle de yapmaya çalışalım sayın hocalar. Şimdi yedinci alıştırmadayız. İhter mastaral merra vel hey'e es sahihayne minel ef'alil atiye. Gelen fiillerin doğru mastarul merreleri ve mastarul hey'elerini birlikte bulacağız. Celese fiilinin ne olacak? Celseten, cilseten. Bakalım. Celseten, culseten, culusen, cilseten, cilseten, celseten. Evet, hemze seçeneği. Nazaranın nazraten, nizraten, nuzraten, nizraten, naziraten, nazraten, nazraten. Evet, nazraten, nizraten. Mesahanın mesaha neydi? Sildi. Meshaten, mishaten. Evet bakın meshaten, mishaten burası. Sebiha yüzdü. Sebhaten, sibhaten. Sebhaten, sibhaten dal seçeneği. Dehaleninki dehleten, dihleten. Yine dal seçeneği doğru cevap olacak. Gayet güzel bir alıştırma. Sekizinci alıştırmadayız. Ee, şimdi gelen cümlelerin içindeki mastarları göstereceğiz ve çeşidini söyleyeceğiz. Acaba mastarul merre mi, mastarul hey'e mi bakacağız. Nazaral cai'u, aç, aç olan kimse na, e, yemeğe baktı. Nizraten garibeten, yani garip bir bakışla. Nizraten mastarul, nizrateni buraya yazacağız ve mastarul hey'e. Se'adel ganiyyul fakira, e, zengin fakire yardımcı oldu. Müsaadeten kebireten, büyük bir yardımcı olmakla yardımcı oldu. Zaten e, dört harfli fiillerin sadece neyi oluyordu? Mastarul merresi oluyordu. O yüzden müsaadeten mastarul merre. Feriha Umeru bişirail beyti. Ömer evin satın alınmasına sevindi. Ferhaten bir kere sevindi. Ferhaten mastarul merre. Dea el mudiru et tullabe. Müdür öğrencileri çağırdı. Daveten vahideten, bir kere çağırmakla. Daveten mastarul merre. Rahimallahul marida. Allah hastaya rahmet etti. Rahmeten bir kere rahmet etti. Rahmeten yine mastarul merre olacak. Dokuzuncu alıştırmadayız. Da hatten tahte mastaril merre fil cümelil atiye. Gelen cümlelerde mastarul merrelerin altına bir çizgi koyacağız. Bakalım. Demeat aynâye min haşyetillah. Allah korkusundan gözlerim yaşardı. Dem'aten bir kere.
Cultu fi medineti İstanbul. Cultu turladım, dolaştım. İstanbul şehrinde dolaştım. Cevleten bir kere turlamakla. Es, e, esaptul hedefe, hedefe isabet ettirdim. İsabeten vahideten bir isabet ettirmekle. Hata et talibu, evet, hatveten adım atmak. Öğrenci adımladı. Hatveten bir adımlamakla bir kere yani. Ecabet tullabu, öğrenciler cevap verdi. İcabeten vahideten bir kere cevap verdiler. İcabeten yine mastarul merre olacak. Onuncu alıştırmamız e, gelen fiillerin mastarul merrelerini getireceğiz ve uygun boşluklara yerleştireceğiz. Hemen bakalım. Kuntu caian, aç idim. Fe ekeltu yedim. Et-taame yemeği ekleten, bir numara ekleten. Dehalel cemi'u ilel mat'ami, herkes lokantaya girdi. Dehleten girmekle, dehleten iki numara. Defe'atun nukude lil bai'i, satıcıya parayı verdim. Defaten vermekle, yani bir kere. Rame el-laibu el kurate, oyuncu topu attı ramyeten, bir kere, bir kere atmakla attı. Veka et-tiflu, yani çocuk düştü. Vakaten düşmekle, alel erdi bir kere yere düşmekle. Hamele şabu, genç taşıdı. Hakaibel acuzu, ihtiyarın çantalarını hamleten bir kere taşıdı. Evet, hamleten olacak. Birinci boşluğumuza ekleten, ikinci boşluğumuza dehleten, üçüncü boşluğumuza defaten, dördüncü boşluğumuza ramyeten, beşinci boşluğumuza vakaten ve altıncı boşluğumuza da hamleten mastarı merreleri getirilecek. On birinci alıştırmadayız. Gelen fiillerin mastarul heyelerini getireceğiz. Mastarul heyeleri bakalım. Meşe Hamzatu me'a Saidin. Hamza Said'le beraber yürüdü. Mişyete sadik. Yani dost yürüyüşüyle. Evet, mişyete buraya gelecek. Celeset Esma'u. Esma oturdu. Cilsetel hayai. Haya oturuşuyla. Cilsete iki numara. Şekerel fakiru. Fakir teşekkür etti. Şikrater radi. Yani razı teşekkürüyle, razı olan birinin teşekkürüyle buraya şikrate getirilecek. Nazaral ebu minen nafizeti. Baba pencereden baktı. Nizratel mürakibi, yani gözetmen bakışıyla. Nizrate dört numara. Rasemet talibu ellevhate. Öğrenci bir tablo çizdi. Rismetel fennen, yani e, ustaların çizişiyle.
Evet, sanatçılar, fennan ustalar değil sanatçıların çizişiyle. Bir numaralı boşluğumuza mişyete, iki numaralı boşluğumuza cilsete, üç numaralı boşluğumuza şikrate, dördüncü boşluğumuza nizrate ve beşinci boşluğumuza da rismete mastarul hey'eleri getirilecek. Şimdi geldik on ikinci alıştırmamıza. Boşluklara gelen cümlelerin içindeki boşluklara uygun olan mastarul merreyi seçeceğiz. Tabii ki buna nereden karar vereceğiz? Cümlelerimizin fiillerinden. Hecemel muslimune alel e'dai. Müslümanlar düşmanların üzerine hücum ettiler. Nasıl? Hecmeten. Kânet yani bir kere hücum ettiler. Kânet idi el ummü. E, kânet sarhatul ümmi annenin çığlığı idi. Min eclil veledi çocuk yüzündendi. İyyâke yani sana düşen, iyyâke sana düşen darbetel lu'umi. Darbetel lu'umi. Burada e, iyyâke sakın darbetel lu'umi yani kaba vuruştan e, sakın, yani bir kere kaba vurmaktan sakın, fe inneha la tunsa çünkü o unutulmaz anlamında. Şeribel atşanu susamış kimse içti minel bi'ri kuyudan şurbeten nasraten şerbeten olacak bir kere içmekle şerbeten. Secettu lillahi Allah için secde ettim secdeten olacak bir kere secde ettim anlamında. Evet, on üçüncü alıştırmadayız. Gelen fiillerin gelen fiillerin mastarul hey'elerini yapacağız ve boşluklarına dolduracağız. Bakalım. Gutilel müşrikûne fil ma'raketi. Müşrikler e, savaşta öldürüldü. Nasıl olacak şimdi? E, nisreten gıtleten seyyiyeten, kötü bir öldürülüşle gıtleten seyyiyeten katele bir numara. Laibe şatrance satranç oynadı. Li'betel muhterifi yani profesyonelin oynayışıyla. Li'beten olacak iki numara. Sekatel lissu alel erdi hırsız yere düştü. Hırsız yere düştü. Ee, sekate siktatel haribi yani harap olmuş kimsenin düşüşüyle üç numara siktaten. Ee, nehecu fi e'malihim yani işlerine yaklaştılar. İşlerine yaklaştılar. Nihcete salihinel evvelin yani ilk salih insanların yaklaşış, yaklaşı, yaklaşışıyla diyelim. Ra'eytu fi aynil musafiri yolcunun gözünde gördüm. Ne gördüm? Nizratel muvaddiya. Nizratel muvaddiya yani veda edenin Görünüşünü gördüm anlamında, bakışını, görünüşü değil de bakışını gördüm. E buraya nizratel kelimesi gelecek. Nizrate beş numara. on dördüncü alıştırmamız, gelen cümleleri Türkçe diline tercüme edeceğiz. Hemen bakalım. Celesel fariku, yani takım oturdu. Cilsetel mütekebbir, yani kibirlinin oturuşuyla oturdu. Ferihtul umme, ferihat el ummu, evet ferihat, bura ferihtu değil de ferihat olacak, yanlış harekelenmiş. Anne sevindi. Bilikayı veledihe, yani çocuğuyla karşılaştığı için ferhaten bir kere sevindim. E'ta er-reisu, yani başkan verdi, işareten vahideten bir kere işaret verdi. Terekel musafiru ehlehu, yolcu ailesini terk etti. Tirketel hazini, yani hüzünlenen birinin terk edişiyle terk etti. Evet sayın hocalarım, beşinci dersimizi de böylelikle noktalamış olduk. İnşallah altıncı dersimizde de yine mastardan konuşmaya devam edeceğiz. Mastarus sinai konusunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın sayın hocalar.